Bu video İtopya'nın katkılarıyla hazırlanmıştır. Ayrıca daha fazla tarih videosu için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonra demeyin Yusuf Kayaalp video niye gelmiyor. Motivasyon vermiyorsunuz ki oğlum. Tarih 1362. Koca Çınar Orhan Gazi'nin ölümüyle boşalan Osmanlı tahtı oğlu Şehzade Murat'a kalmıştı. Murat daha şehzadelik yıllarında baba parası yemeden cihangirlik iddiasını dağlara taşlara yazarak geleceğin sultanı olmuştu. Padişah olur olmaz 30'dan fazla savaşa katıldı ve hepsinden zaferle ayrılarak Osmanlıları bambaşka bir boyuta taşıdı. Teorik olarak babası ve dedesi döneminde beylik idaresiyle yönetilen memleket Murat'la beraber tam anlamıyla devlete dönüşmüştü. Elon Musk'ın başarılı bir girişimci olduğunu düşünüyorsanız daha Sultan Murat'ı tanımamışsınız demektir dostlarım. Balkanlarda muazzam bir güç kazanan Osmanlıların bu yükselişi Haçlıları Kolpaçino Özgür misali kudurttu ve 28 Haziran 1389 yılında Sırp liderliğindeki düşman Osmanlı birlikleriyle Kosova'da kıran kırana savaştı. İki tarafta çok ağır bir şekilde kayıp verdi ama savaşı yine de Sultan 1. Murat kazandı. Sırp ordularının askeri personeli kalmadı ve ordusu yok edildi. Osmanlıların da kayıpları vardı ama mesir macunundan dolayı durumları Sırplardan daha iyiydi. Kayıplarımız çok aslan parçaları ama unutmayın savaşı biz kazandık. Bunu ancak Pirus Zaferi diyebiliriz hünkârım. O ne lan? Hünkârım, Pirus Zaferi yıkıcı büyüklükte kayıplar pahasına kazanılan zafer anlamına gelmektedir. Kazanılan zaferin verilen kayıplardan sonra anlamsız hale gelmesini ifade eder. Makedonyalı Kral Pirus Romalıları yenmesine rağmen ordusunu kaybettiğinden dolayı bu tarz zaferlere Pirus Zaferi denir. Saçmalama Hasan Paşa. Hünkârımızın zaferini küçümseme. Eyvallah paşa. Zafer gerçekten de bir... Şimdi Pirus Zaferi diyebiliriz paşam. Sultan 1. Murat savaş alanında suikaste uğrayarak hakkın rahmetine kavuşunca gözler babasının yanında olan Şehzade Beyazıt'taydı. Beyazıt tıpkı babası gibi daha tahta çıkmadan nam kazanmış, devlet erkanının gözüne girmişti. Üstelik Kosova Savaşı'nda ordunun bir bölümüne de kendi kumandanlık etmiş, asker de onun bu ruhundan etkilenmişti. Bundan mütevellit Şehzade Beyazıt hemen oracıkta Kosova meydanında kendini padişah ilan etti. Tabi daha dakika bir gol bir. Sorunlar biter mi oğlum? Beyazıt kendini padişah ilan etmişti ama tahtın başka bir varisi de vardı. Şehzade Yakup. Hem de asker onu daha çok seviyordu. Yakup savaştan sonra kaçan Sırp birliklerini kovalamak için ordugahtan ayrılmıştı. Yeni padişah Beyazıt ise kara kara düşünüyordu. İki seçeneği vardı. Ya tahta rahat bir şekilde oturmak için kardeşinin canını alacaktı ya da kardeşini öldürüp tahta rahat bir şekilde oturacaktı. Bunun için sinsice bir plan yaptı ve Şehzade Yakup Hazretleri, hayırdır Hüseyin Paşa sen neden geldin? Şehzadem hünkârımız derhal gelmenizi buyurdu. Pedere söyle düşmanları yakalamak üzereyim. Hünkârımızın kesin emri var şehzadem. Mühim bir mesele. Allah Allah. İyi tamam gidelim. İşte Şehzade Yakup aynen bu dümenle ordugaha geri çağrıldı. Mağrur bir şekilde savaş alanına doğru giden şehzade tıpkı kardeşi Beyazıt gibi Kosova Savaşı'nda başarı göstermişti. Ayrıca Beyazıt'tan daha büyük olması sebebiyle Veliaht Şehzade olarak takılıyordu. O yüzden evin büyükleri kardeşinize it muamelesi yapmayın. 30 yaşındaki şehzade çadıra girince büyük şoku yaşamıştı. Sultan Murat suikaste kurban gitmiş, paşaların ittifakıyla kardeşi Beyazıt tahta çıkmıştı. Ulan devlete hain. Hani padişah çağırmıştı? Tamam işte yeni padişahımız. Bak bir de kelime oyunu yapıyor. Şehzade Yakup daha sonra isyan etmesin diye hemen oracıkta idam edildi. Evet, tarihte ilk defa bir şehzade daha isyan etmeden idam edilmişti. Tabi Sultan Beyazıt'ın bu kararı almasındaki önemli bir husus da zamanında kardeşi Şehzade Savcı Bey'in babasına karşı giriştiği isyandan dolayıdır. Ayrıca Şehzade Yakup'un askerlerle arası daha iyi olduğu için bir iç savaş kaçınılmaz olacaktı. Yani maceraya ne gerek var? Öldürelim kardeşimizi, kafamız rahat olsun.
Ne? Videoyu izleyen güzel dostum, babandan kalan malları kardeşinle eşit bir şekilde paylaşmaktan mı korkuyorsun? Yıldırım Beyazıt'ın hayatını oku oğlum. İşte şehzade olmak böyle bir şeydi. Masallarda anlatıldığı gibi efsaneler tamamen palavradır. Zira onlar ya padişah olur ya da ölürlerdi. Yani sınav haftası başlayınca şehzadelerin hayatına özenmeyin diye bu hatırlatmayı yaptım. Neyse. Sultan Beyazıt tahta çıktığında durumlar çok kötü bir hale bürünmüştü. Babası Murat Osmanlı'yı bir konfederasyon devletine dönüştürerek Anadolu'daki beylikleri vasallık yoluyla kendi himayesine almıştı. Ama sadakatleri pamuk ipliğine bağlı olan Anadolu beyleri Murat ölünce ve yeni padişah tahta çıkınca bağımsızlıklarını ilan etti ve Osmanlı topraklarına saldırdı. Beyazıt vay yavşaklar diye Edirne'ye döndü ve burada durum değerlendirmesi yaptı. Ne yapmak gerekiyordu? Belli ki bu devletler en ufak problemde Osmanlılara ihanet edecekti. Tıpkı eski sevgiliniz gibi. Ne? Daha önce hiç sevgilin olmadı mı? Aga be. Kara kara düşünen Beyazıt sorunun çözümünü de hemen buldu. Vasallık yerine Anadolu beylerini doğrudan fethedecek ve kendisine bağlayacaktı. Yani merkeziyetçi bir yönetimle tek adam olacak, bütün güç padişahın elinde olacaktı. Bu ne demek mi dostlarım? Evet, devlet yavaş yavaş imparatorluğa doğru sivriliyor. Hadi hayırlısı. Beyazıt önce Rumeli'deki sorunları düzeltti, sonra Anadolu'ya geçerek bir yıl gibi kısa bir sürede 6 beyliği yumruk manyağına çevirdi. Yıldırım misali hızlı olan Beyazıt fethettiği bu beyliklere kendisine bağlı paşaları atadı ve Anadolu'daki bazı beyleri de demek isyan edersiniz he? Senin gibi kardeş katili bir kanlı sultanın emri altında yaşamaktansa isyan ederiz. İyi tamam, götürün cop sokun. Paşa sıradaki mesele nedir? Hünkârım doğru.
Ay, ay. Yağlayın, acıyor. Aa, yağlayın, yağlayın, acıyor.
Beyazıt Anadolu'da kısmi bir üstünlük sağladı ama yeni problem Doğu Roma'dan geldi. Romalılar Konstantiniye'de Osmanlıların arasında tost olmuştu. Roma İmparatoru da ilerleyen dönemlerde bir kuşatma olacağını bildiğinden dolayı surlarını güçlendirmekle meşgul olunca haber padişaha ulaştı. Nasıl olur da kefere Bizans yarın öbür gün fethedeceğimiz toprakları elinde tutmak için çaba sarf eder? Biliyorum aslında imparator mantıklı bir hareket yapıyor ama karşısında kodum mu oturtan bir sultan var. Ben ne yapayım? Padişah Doğu Roma iç işlerine müdahale edince iki taraf arasında gerginlikler başladı ve Osmanlıların ilk İstanbul kuşatması 1391 yılında başladı. Tabi Osmanlıların şehri fethetmek için 40 fırın ekmek yemesi gerekiyordu. Yani daha zamanı gelmemişti. Beyazıt bu süreçte boş oturmadı ve hızla Rumeli'ye geçti, fethi yaptı. Sonra Anadolu'ya geçti, fethi yaptı. Sonra Rumeli'ye geçip fethi yaptı. Tekrar Anadolu'ya geçti, fethi yaptı ve tekrar Rumeli'ye geçti, fethi yaptı. Hem de bunları yaparken iki kere daha İstanbul'u kuşattı ama o konuda başarılı olamadı. Saltanatında daha 7. yılında Beyazıt devletin topraklarını hızla büyütmüş ve iki kıtadaki devletleri haraca bağlamıştı. Onun saltanatında boş oturmak yoktu. Eğer boş oturuyorsan gidip Payitaht veya Muhteşem Yüzyıl izleyebilirsin dostum. Yıldırım Beyazıt'ın bu sarsıcı gücü ister istemez herkesin dikkatini çekmişti. Macar kralı dahil. Sigismund Osmanlıların yükselişinden oldukça endişe duymuştu. Çünkü Macaristan ve Osmanlı arasındaki tampon bölgelerin hepsi Yıldırım Beyazıt tarafından sindirilmişti. Sıranın Macaristan'a gelmesi an meselesiydi. Sigismund ise geleceğin imparatoru triplerine girdiği için Osmanlıları durdurma misyonunu kendine görev edinmişti. Böylece Sigismund Avrupa'nın dört bir yanına haber uçurarak Osmanlılara karşı Haçlı İttifakı'nı önerdi. Avrupa'da tıpkı Macarlar gibi Osmanlı'yı yakından takip ediyordu. Özellikle Sultan Murat döneminde kurulan Rumeli Beylerbeyliği ile Osmanlı Devleti resmen kendini bir Avrupa ülkesi ilan etmişti. Müslümanların Avrupa'da bu denli güçlü olması ister istemez Hristiyan dünyasının ikonu haline gelen Doğu Roma için büyük bir tehlikeydi. İşte bu sebeplerden dolayı Avrupa'daki her bir Hristiyan genci Müslümanlarla çarpışmak istiyordu. Papalık ise bu sırada ikiye bölünüp prestij kaybı yaşasa da Papa ve muhalif Papa Osmanlılara karşı oluşacak olan Haçlı İttifakı'nı destekledi. Macaristan'ın çağrısıyla Fransa Krallığı, İngiltere, Kutsal Roma İmparatorluğu, Bohemya Krallığı, Burgonya Düklüğü, Savoy Dükalığı, Hırvatistan Krallığı, Eflak, Transilvanya Voyvodalığı, Hospitaller Şövalyeleri, Ceneviz, Venedik, Bulgar İmparatorluğu, Polonya Krallığı, Kastilya, Aragon, Navarra, Töton ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun destekleriyle büyük bir Haçlı ordusu kuruldu. Ne diyorsun hünkârım? Rahat ol, bırak daha fazlası gelsin. Kafayı mı yedin hünkârım? Neden? Oğlum ne kadar çok olurlarsa kazanacağım zafer de o kadar büyük olur. Yıldırım Beyazıt Haçlı ordusunu aynen bu soğukkanlılıkla karşılamıştı. Ama bir dakika. Macaristan Kralı Sigismund Haçlı İttifakı'nın çok gizli yapılmasını tembih etmişti. Peki o sırada İstanbul'u kuşatıp Doğu Roma ile ilgilenen Yıldırım Beyazıt Haçlı Seferi ile ilgili malumatı nasıl elde etmişti? Tabii ki cevabı casuslar. Osmanlı casusluk faaliyetlerine oldukça önem veriyordu. Öyle ki bu önem meyvesini kısa sürede vermişti. Beyazıt kuşatma sırasındayken Haçlı Seferi'ni öğrenmiş, durumla ilgili paşaları toplayıp istişare etmişti. Alınan karara göre ufak bir birlik kuşatma için İstanbul'da bırakılacak ve Haçlılar üzerine yürüyüşe geçilecekti. Bu sırada Haçlılar Budin'de toplanmış, organize olduktan sonra padişah ile çarpışmak için harekete geçmişlerdi. Niğbolu'ya kadar gelen Haçlı ordusu padişahın nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyorlardı. Yıldırım Beyazıt ise 24 saat gibi kısa bir sürede Niğbolu'ya gelmişti. Boşuna sana Yıldırım demedik be aslan parçası. İki ordu nihayet 1396 Eylül sonunda karşı karşıya geldi. Haçlı ordusunun sayısı 30 binden fazlaydı. Osmanlı ordusu ise mesir macunundan dolayı kısa sürede toparlanmıştı. 20 bin kişiyle birlikte çevik bir orduya sahiptiler. Yıldırım Beyazıt ordusunun ön tarafına kazıklar çakarak düşman süvarilerinin etkisini yok etmek istiyordu. Evet, Yıldırım Beyazıt savunma savaşı yapacaktı. Haçlı ordusu etkileyici bir konuşmayla harekete geçti. Ama kazıklardan dolayı çoğu süvari atından inip yaya saldırmak zorunda kaldı. Haçlılar kendilerinden emin bir şekilde Osmanlı ordusunu geri püskürtüyordu. Padişah sağ ve sol cenaha saldırı emri verince öncü Hristiyan birliği zor durumda kaldı. Böylece ikinci ordu harekete geçti. Mareşal Beyazıt oldukça soğukkanlı bir şekilde savaşı yönetiyordu. Aklın yolu birdir diyerek kanat oyuncularını sahaya sürdü ve ikinci Hristiyan ordusunu durdurdu. Tabi bazı düşman birlikleri savaştan kaçarak ikinci orduyu yani Macarları yalnız bıraktı. Daha sonra müttefik Sırp kuvvetleri olaya müdahale ederek ikinci ordunun geri çekilmesini sağladı. Macar kralı Sigismund kıçını çok ucuz bir şekilde kurtarmıştı. Ama onun bu kaçışı Avrupa için utanç vericiydi. Geri kalan birlikler ise Osmanlılara esir düştü. Yıldırım Beyazıt esirlerin bir kısmını kılıçtan geçirdi. Bu Osmanlı tarihinde bir ilkti. Evet, esirler ilk kez katlediliyordu. Niğbolu'daki bu efsane zafer Yıldırım Beyazıt'ın prestijini ve gücünü inanılmaz bir derecede perçinledi. Kendinden emin Haçlı ordusunun bu yenilgisi Batı'da şok etkisi yarattı. Özellikle Fransız asilzadelerinin savaşta ölmesi ve birçoğunun esir olması Fransa ve Burgonya'yı efsane bir paniğe sürükledi. Bu asilzadeler için Yıldırım Beyazıt yüklü fidyeler isteyince Avrupa'da ufak bir ekonomik kriz patladı. Esir olayı Osmanlı ve Batı Avrupa devletleri arasında kurulan ilk diplomatik temas olacaktı. Evet Yıldırım, artık bütün Avrupa seni tanıyor. Harika bir duygu değil mi? Keşke daha kalabalık gelselerdi. Ya saçmalamayın hünkârım. Daha fazla orduyu haritaya işlemek FPS drop yememe sebep oluyor. O zaman İtopya'ya göz atmanı tavsiye ederim evlat. İtopya genç ve öğrenci dostu, gariban babası, hayırsever muhteşem bir bilgisayar mağazasıdır.
Türkiye'nin en büyük bilgisayar mağazası olan İtopya haftanın herhangi bir günü durup dururken, yani herhangi bir sebep olmadan gamer'ın yüzünü güldürelim diye radikal indirimler yapıp akılları baştan almaya devam ediyor. Mesela bilgisayarınız artık ömrünü tamamladı. Siz de yenisini almak istiyorsunuz ama bütçem kısıtlı mı diyorsunuz? O zaman Haşmetli Yusuf Kayaalp abiniz sizler için İtopya'ya ekstra indirim için yalvarsın adamım. İşte size özel toplanan sistemin efsane özellikleri. İndirimli fiyatını görünce şoka girmeyin ama. Bu fırsatı kaçırırsanız beni üzersiniz dostlarım. Tamam, sistemi hallettik ama monitöre mi ihtiyacım var? İtopya.com'a gir, hafta sonu indiriminden güzel bir monitör kap. Başka? Klavye, mouse ve kulaklık mı? Gir yine kardeşim siteye. Herhangi bir indirim vardır zaten, onu da hallet. Al sana ekipmanlar da tamam. Ne? Düğün masraflarınız için de mi İtopya ile konuşayım? Abartmayın oğlum. Hadi size özel hazırlanan uygun fiyatlı sistem ve diğer bilgisayar bileşenleri için açıklama kısmını kontrol edin. Şimdiden teşekkürler. Yıldırım Beyazıt'a dönelim. Sultan Yıldırım Beyazıt Niğbolu'daki zaferi sayesinde başta Türk dünyası olmak üzere Müslümanlar arasında iyice şöhret oldu. Haçları kıçından tekmeleyen Yıldırım artık otoritesini sağlamlaştırmıştı. Tabi ufaktan bir mağrurluk da vardı yani. Kibir padişahın ruhuna girmeye çalışıyordu. Her ne kadar zaman zaman kibrine yenik düşse de yeri geliyor bu duygusunu bastırıyordu. Borsada parayı ikiye katladıktan sonra kibrin kölesi olduğum aklıma gelince Yıldırım Beyazıt'ın bu zorlu sınavını anlayabiliyorum. Ben sınavdan kalmıştım. Padişah bu süreçte İstanbul kuşatmasına devam etti. Bir ara Mora seferine çıktı, sonra Anadolu'da Karaman Bey'i Alaaddin Osmanlı topraklarına girerek işgal edin lan. Duyduğuma göre padişah Yunanistan'da, buraya gel onun avradını. Yıldırım Beyazıt süratle Anadolu'ya geçip buradaki yarım kalan işlerini tamamladı. Karaman Bey ise Konya'ya kaçtı. Ne lan, uçuyor mu bu adam? Canımızı zor kurtardık. Neyse ki bu onun avradı. Yıldırım Beyazıt adına yaraşır bir şekilde yaşıyordu. Anadolu'daki kalan son beyliklerinin iplerini teker teker çekti. İşte bu anda Osmanlılar için yeni bir felaket doğuyordu. Doğudan gelen Timurlar. Büyük İmparator Emir Timur Asya'nın tozlu dumanıyla büyüyen bir süper güçtü. Savaş alanlarındaki üstün stratejileri onu Doğu'nun fatihi yapmıştı. Hem de sürgün bir hayat yaşarken buralara kadar gelmişti. Başarılı bir adamdı. En büyük başarısı hiç şüphesiz kanalımızın logosu olmasıydı. Emir Timur'un bu yükselişi coğrafyaya da korku salmıştı. Özellikle 1400 yılında bu dev Osmanlılar ile sorun yaşayacak bir sınıra sahip olmuştu. Timur'un gözü Anadolu'daydı. Tıpkı Yıldırım Beyazıt gibi. Tabi bunda eski Anadolu beylerinin de payı vardı. Çünkü Yıldırım Beyazıt'ın merkeziyetçi yönetiminden nasibini almışlardı. Topraklarını geri kazanmak isteyen beyler Timur etrafında toplanarak onu Yıldırım Beyazıt'a karşı kışkırttı. Timur'un da düşmanları Osmanlı'ya kaçınca ipler koptu. İki hükümdar birbirleriyle mektuplaştılar. İşler 3 aşağı 5 yukarı şöyle cereyan etti. Oğlum aklını başına devşir. Boğarlar adamı. Sen bizim şanı şöhreti duymadın galiba Topal. Bak çok açılıyorsun, kendine gel. Benim düşmanlar sana sığınmış. Onları derhal paketle yolla bana. Kurye mi var lan karşında senin? Oğlum adam akıllı konuşsana. Senin var ya karını... Ne? Yusuf Kayaalp bu videoları çoluk çocuk mu izliyor? Ebeveynler olarak benden rahatsız mısınız? Ablacım ne yapayım? Yıldırım adamın karısına laf atıyor. Bunu daha nasıl anlatabilirim? Evet aynen böyle olmuştu. Zaten Timur da öyle söylendiği gibi çok kibar takılmamıştı. Racon kesmesini iyi biliyordu. Yıldırım'a göre biraz daha yumuşak takıldı sadece. Yıldırım ise neredeyse ana bacı girecekti. Timur usta bir siyasetçiydi. Evet gerçekten de öyleydi. Çünkü Osmanlılara sebep yokken saldırmak bir nevi işi manevi bir meseleye getirebilirdi. Osmanlılar Müslüman ve Türk aleminde trend olmuştu. Timur bu yüzden savaş sebebi oluşturmak için Yıldırım'ın heyecanını kullanmak istedi. Bu sebeple padişaha bir ultimatom yollayarak kendisine tabi olmasını emretti. Yıldırım bu isteklere de sert ve aşağılayıcı cevaplar yolladı. Yıldırım Beyazıt'ın çevresindeki paşalar ise padişahları gibi cesur Zaten olmaları da zordu. Çünkü daha yeni gücünü pekiştiren Beyazıt Doğu'nun en güçlü imparatoruna kafa tutuyordu. Kendisi hariç herkes bunun farkındaydı. Allah var bir ara padişah geri vites yapacak gibi oldu ama Timur işi yokuşa sürdü. Sultan Beyazıt 13 yıldır iktidardaydı ve gücünün doruğuna ulaşmıştı. Özellikle Niğbolu'da kazandığı büyük zafer onu daha da heveslendirmişti. Hatta bir nevi zehirlemişti. Timur'un gücünü pek önemsemeyen Yıldırım Beyazıt diplomatik bir yol izlemesi gerekirken Ekrem abi gibi her şeye atladı. Bu da Osmanlıları 1402 yılında Ankara'da Timur'un karşısına çıkardı. Savaşta Osmanlı tarafında olan Tatarlar ve Anadolu Beylik askerleri saf değiştirince Yıldırım Beyazıt zor durumda kaldı. Oğulları onu savaş alanında yalnız bıraktı ama Beyazıt son ana kadar hırsına yenik düştü. Kaçmayı gururuna yediremeyen sultan son ana kadar çarpıştı. Artık yavaş yavaş sonun yaklaştığını anlayınca da kaçmaya başladı ama Timur'un askerleri onu yakaladı. Yıllar önce savaş meydanında tahta çıkan Beyazıt yine savaş meydanında tahtını kaybetmişti. Şehzade Yakup'un ahı mı tutmuştu? Yoksa Beyazıt hırsının kurbanı mı olmuştu? Yıldırım Beyazıt eşiyle birlikte Timur'a tutsak olmuştu. İşte tarihçiler bu olaydan sonra ikiye ayrılır. Söylenenlere göre Timur ve askerleri bu esaretten sonra Beyazıt'a kötü davranmış, eşi Despina Hatun ise Timur'un kölesi olmuştu. Hatta tabloda Yıldırım Beyazıt kafeste tutulurken eşi Despina Hatun Timur'a hizmet ediyor. Tabi bu tablo 1700'lerde yani olaydan 300 yıl sonra yapıldı. Meselenin kolpa olduğunu düşünebilirsiniz. Kolpa olduğunu düşünenlere göre ise Timur Yıldırım Beyazıt'a hürmette kusur etmemiş, onurunu kıracak bir şey yapmadan kendisini baş köşeye oturtmuştur. Yıldırım Beyazıt'ın ölümü de yine ikiye ayrılır. Kimilerine göre eceliyle ölmüş, kimilerine göre yaşadığı esaret onu çok yıprattığı için intihar etmiş. Ne oldu bilinmez ama ölümüyle Osmanlı Devleti büyük bir iç savaş yaşadı ve 50 yıl geriledi. Sonuç olarak Cihan Arenası'ndan bir yıldırım geldi geçti. Tıpkı Yusuf Kayaalp gibi.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.